Evet.
Kanka kullanıyor.
Batuhan.
Elini kullanırsan ölmüyorsun, Q'nu tutturursan öldürüyorsun. O kadar.
Batuhan. Mesela fight çıkacak.
Batuhan bana böyle bir şey atıyor ya kanka. Ona ona E at bana.
Böyle bana bıçak at.
Böyle yavaşlatıyor ya.
Batuhan dinle beni, sana bir şey söyleyeceğim şimdi.
Efendim.
E, diyelim fight'a gireceğiz.
Efendim.
Bana E basıyorsun, ben flash engage yapacağım.
Evet, o oyunumuz başladı.
Lan sikeyim.
Tamam mı?
Yanlış skill açtım he.
Ne açtın?
Freljord arenasına hoş geldin.
W mu açtın?
Ne açtın?
W açtım ya.
Senin de ananı
Tamam, arada ben.
Beyler şimdi rahatta kalın, ben Ornn oynuyorum.
sikeyim.
Yani çok da kasılmayın.
Batuhan fight'a girerken bana E basıyorsun, ben flash engage yapıyorum.
Bu böyle var ya, ezileceğiz amına.
Tamam.
Ya ya.
Bu eli ne yapacağız Berkay?
Eziliyoruz.
Net net bana da öyle geldi <laughs> bak net.
Boş yapma ya. Boş yap.
Bak dakika üç kanka Baha iki kill vermiş şey diyor ya amına koyayım bu ne böyle falan diyor.
Yani ben Mor'da oynamak istemiyordum. O yüzden öyle oldu. Ve Char'da güçsüzleştirilmiş, haberiniz olsun. Vurmuyor.
Hadi dans edelim.
Hayır ben geçen elden bahsetmiyorum. Gerizekalı adam seni mahvedecek bu el.
Ya geri zekalı. Çok mu önemli? Bir ulti atıyordun, Z çıkıyordu, biz oyunu alıyorduk. Mal.
Oğlum şimdi de bir ulti atacağım.
Basmaz.
beş kişi oyundan düşecek ama.
Oğlum ben rün düzenlemeyi unuttum.
Niye üç kişi neredeyiz beyler?
Büyü zırh girmişim.
Ya arkamızdan dolandılarsa? Güzel ya.
Yok oğlum işte yenilmez.
Güzel kuleyi savunuyor.
Büyü direnci girmeyi unutmuşum.
Ha.
Ne diyorsun? Ne istiyorsun?
Şuraya bir baksan amına koyayım.
Tamam. Söyle adam gibi bakayım orospu çocuk. Ben oynayamam. Ben bu şartlar altında oynayamam.
Biz daha birbirimizi sevmiyoruz kanka. Nasıl oyun kazanacağız ki?
Kanka biz birbirimizi seviyoruz da seni, sen, seni sevmiyoruz ya biz.
Ha, çok da sikimliydi orospu. Ne olur sev. <laughs> No.
Ya abi iyi.
<laughs>
Çankaya geldi.
Evet, Clash'in final maçında
Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar final maçı.
bakalım neler olacak. Esenken Trev mi yoksa
Mama ben.
Ne bu? Hangi?
B G Y mi?
B G'ye Hunters.
B G ne?
Beyler.
Bir şey diyeceğim, B G Y de Berkcan'dan olabilir,
Tamam.
Berkcan, Berkcan'dan güven.
dikkat edin.
<laughs>
Bu son maç abi şu an.
Kötü espri, beğenmedim ben çok fazla.
Ay.
Safir kristalle girmiş, ben bunu parça paramparça ederim. yirmi zırhı var. Gel bakayım buraya koçum.
Aslanım.
Ben de Berkay'ın pingini sikeceğiz.
Dur onu alma, al şimdi.
Yok yok pingim yok.
Ben bir milyon, bir milyon geride iki olacağım.
Abi güzel.
Zaten yanlış skill açtım. Biraz gerideyiz.
Yalnız kimse birbirine başarılar demedi. Çok hırçın ve sert oynuyor.
Hırç. <laughs> Hırç.
Aynen aynen.
Çok. Şu an rakip takımı gerçekte görsem ölesiye saldırırım yani, anladın mı? Döverim onları.
<laughs>
Adam sana Rainbow gelin lan orospu çocukları.
<laughs>
İçimden güzel hisler var benim ya. Neden bilmiyorum ama Aphelios'tan çok korkuyorum ya.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Tamam Aphelios kim ama?
Güzel günler göreceğiz, güneşli
Iy.
Güneşli günler.
günler.
Iy.
<laughs>
İyi. Hop beynine vururum böyle.
Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz.
Arındır girmiş Rice.
Evet.
Ben de onun annesini aradım.
yüz tane stun falan skillim var yani. Neyden kaçabilir ki? Ha? Eşek.
İzle Asım. Eşek Asım. Abinin şovunu izle.
Asım Şekip Kaya mı? Ne? Nasıl olur?
Aa, Asım Şekip Kaya öldü mü?
Asım? Sude?
Şaka mı? <laughs>
Ender?
Bağ tapa geliyorum tamam mı?
Selim?
Al işte.
Gel.
Aa, kanka benim suçum ya.
Büyüyü kaçırdım.
Sude.
Ben E ile adamın içinden geçtim ama
Senin suçun bak.
Dal dal kap dal dal.
yanlış.
Ne yapayım piç?
Milyona vurma bir daha.
Tamam.
Aa, top lane'den hayırlı haber geliyor galiba.
Eşek herif.
Geldi hayırlı haberinizi aldım
Oo, Berk Oyuncu kardeşim gelmiş,
Ben bu adamı
beyler.
yayındayız.
ezdim amına.
Ay.
Helal oğlum
Berk Oyuncu
Batu abi gelmek
benim.
kardeşim gelmiş.
ister misin üzerine?
Berk Oyuncu kardeşim gelmiş.
S S S S mid bot bot S S
beş lira yollamış.
Baya gank geliyorum hemen diyor ki adam evde.
Berkay dur dur ittirme. Ben bu lane'i böyle bırakacağım.
Ha okey okey.
Ananı sikim Fırat demiş. Teşekkürler Berk Oyuncu.
Tuttur. Tamam, altını W bıraktım. Onasını da siktik. Şifası yok.
Jarvan sıkıntılı olabilir Baha'nın.
Hadi bakayım.
E, hiçbir sikim yok ama.
Böyle komp böyle abi işte bu.
Jarvan mid. Ya Ryze'i kesiyordum geldi.
Fırat sen ölmüşsün amına koyayım.
Bot. Berkay adam adam senin Blue'nun
Yok yok benim potum. Şifaları yok, şifaları yok Batu bizim var.
Pot bas.
oradan geldi, haberin olsun.
Flash'ı var mı Ryze'ın?
Bilmiyorum.
Güzel.
Sen iyisin.
Hadi köyüne.
<laughs> Hadi köyüne.
Q tuttur, Aphelios'a keseriz.
Sen çok iyisin.
Tamam.
Bak şey attı hortum.
Ben şimdi adama köyüne falan yazsam turnuva ya.
Tutturdum. Ananı.
Hadi be, güzel güzel ya.
Yazma yazma yazma.
Laf hiç söylenmem.
Ay, ayıp yani.
Yazma yazma ama.
Turnuva kanka. Çok hırslılardır şimdi.
Ne diyecek ne diyecek?
Hayır ayıpından değil. Şimdi vermezler falan ödülü. Anana severiz
Beyler gel gel çabuk gelin ki pata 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 pata.
<laughs> Ödül.
Şifaları yok, şifaları yok.
E, Jarvan arkanda, Jarvan arkanda Berkay.
Nor yanla ya. Anamı siktiler ben kaçıyorum.
Jarvan Jarvan.
Girme girme sakın. Flash'ını kullan Fırat. E, e yeme. Bak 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 bak.
Senin ananı sik. Ama Berkay yani çok da gereksiz de bir hamleydi ya.
E Q flash yaptı ama. Evet.
Çünkü flash'ını atıp çıkacaktın oradan.
Yani evet.
Göz göre göre öldü.
Ben Morde'yi az daha bir daha kesiyordum. Şimdi base atıp keseceğim tam olarak.
Ayrıca ben geliyorum. Benden önce sizin de almanız gerek.
Ama kanka bak sen şu an Discord'dayız, turnuva içinde şey demen lazım.
Kanka yanla aşağı da.
Geliyorum diye bağırman lazım.
Evet. <laughs> Salak.
Biz hem hem bak hem gaza geleceğiz hem de <laughs>
Lan boş yapmayın ya.
Batuhan rahatsızlık verdi diyenler.
pardon.
<laughs>
Beyler bizim bot biraz kötü ama sıkıntı yok.
Ama olur. Bot arada kötü olur. <laughs> Ben beyliyim.
Beyler biz bir sancak biz bir sancak beyiz.
Drake var Drake.
Var ya, Clash turnuvalarının böyle yağmalayan bir sancak beyiz, anladınız mı?
Üy.
Böyle şey Menteşeoğulları misali. Ward attı buraya koçum.
Beyler Drake gitmesin ha.
Tamam kanka ben gidiyorum direkt. Alırım ben.
Evet Morde benim karım bundan sonra.
Tövbe estağfurullah.
Hiçbir şey yapmıyorum ama söylüyorum yani.
<laughs>
Güzel haberiniz olsun.
Direkt geçen maçta aynı boku yedi. Direkt yedi dört tane verdi.
Ama bak öyle değil. Aha bak gördün mü?
Sen şeyi tuttun bayağı. Topu tuttun orada da onu da kesersin sen.
Aa ölmedim lan. Ryze arındır bastı.
Sal onu bana.
Direkt direkt
Drake'e bıraktım Drake'e.
Oha direkt.
direkt direkt.
Drake'e bırak. Biraz da Drake kessin adam hep ben kestim.
Direkt şey diyor değil mi? Sal bana, sal bana.
<laughs>
<laughs>
Ryze'ın arındır yok beyler.
Salmıyorum değil mi? Orası.
Berkay.
Salak. Oğlum Aphelios A M K kılıcı almış ya.
Ben var ya üç oyundur jungle'ımdan hiç yardım almadım ha. Vallahi ben onurlu bir oyuncuyum, yemin ederim. Adamın arındırı yok bebeğim, gelebilirsin hani ilerleyen safhalarda müsait oldukça hani canın.
Sen iyi boş yapıyorsun bence ya.
Berkay gelirsen burada free kill var bu arada.
Bu ne salak bir hero amına.
Ciddi misin?
Ee, altı oldu.
Ben bu hero'yu var ya hiç bilmiyorum ya. Ben bu hero varken oynamıyordum oyunu.
Bak.
Oyunu bırakmıştım.
Gelmiyor.
Şöyle yapacağım ben.
Sen de abartma abi.
Vallahi ben oynamıyordum.
Bir direncini basacağım.
Yok sen sezon dörtte bıraktın abi.
Ya ben E'yi bastım ya yanlışlıkla. Fırat dikkat et.
Aha geliyorum artık.
Şu olmaz, gelince söylersin.
Güzel güzel sıkıştıracağım. Jarvan'a çekti seni, sıkıntı yok.
Ee, ikisi de geliyor.
Ben de buradayım. Dal. Dal oğlum. Ya oğlum onu niye çektin?
Janna'nın da busu.
Çekmedim. Adam beni içine aldı amına.
Ya o çok kötü ulti attım.
Ha pardon pardon ben tam tersten açıkladım.
Berkay adam burada.
Tamam. Dive geliyorum.
Jarvan öldü mü?
Rezalet bir ulti attım.
Sen onu aldın.
Şaka mı?
Tamam altına W bıraktım.
Ne?
Berkay ölmezsin değil mi lan?
Ölmem de tamam Ryze.
Bir de şöyle.
Helal lan
O
Tamam flash'ı yok.
Fırat.
bana atlayacak ya.
Vurdum ah be.
Kaç bana kaç. Bana kaç.
Ryze geliyor.
Flash'ı yok.
Ryze geliyor guys.
Batu sen onu at tutturdun an ölüyor kanka adam.
Ultim yok.
Kom.
Tamam.
Ama altı olmamız lazım ya.
Kötü oldu ya bu.
Yani o seni almasaydı ölecekti de.
Hmm.
Ne yapıyor oğlum deli oldu deli.
Çok öndeydik adamlardan. Biraz hata yaptık.
Deli deli gibi bir şey yaptılar kendine.
Onu canlıya da tutturabilirsin bu arada.
Dikkat et.
Tamam mı? Ben ön,
Bot ne? Size geleceğim.
Şifaları geldi bizim yok.
Size geleceğim.
mi, minyonun arasından çıkanı atıyorum yani.
altı level olup hemen geliyorum tamam mı? Şu ormanı alıp. Lane'i aynı şekilde bırak.
Berkay mid'e geçer misin? Berkay mid'e geçer misin? Base atayım.
O ibnenin verdiği kalkana bak.
Jarvan topside. İki dakika mid'e tut.
Jarvan hala soloda.
Bari kaybet, X P kaybedeceğim, sen al X P'yi.
Al işte. Onu tutturursa ağzıma sıçıyor.
Bağcım bir şey soracağım sana.
Hı. Sor.
Ee, bu item geliştirme nasıl oluyor?
Kanka ben on üç seviye olduğumda her bir seviyede birinize bir tane item basabiliyorum.
Hmm.
on dört seviye olduğumda pardon.
Eskiden olmuştu.
Ee, S S Ryze. Berkay şunun arındırı yok da gelecek ya.
Late hero'su yani.
Ya late hero'su.
Buradan bunu anlıyoruz.
Mid S S. Müsait bir an olursa top lane'e geleceğim ben.
altı level oldum bot lane.
Kanka bunların ha bu, bu, bunların ha, hara hara tamam.
Tutturun. Buradan geliyorum çok hızlı. Tamam mı? Dalın. Dal, dal, dal.
Ultin yok değil mi senin Batu? Ulti açaydın.
Yok. Ultim yok, hiçbir şeyim yok ki. Yani Q attım attım.
Ananı.
Ananı sikeyim.
Dön, ölür.
S S git.
Evet attım.
Flash'ımı attım ya.
Niye attım?
Ben kanka şey arkadan siz bana doğru kaçıyordunuz ya, gank yedik zannettim ki yemişiz.
Ee, Jarvanları geldi.
Oynayın, geliyorum ben de aslında.
Yok yok.
Gelebilirim.
Ee, aslında pek de gerek de
Oynayamayız. Şimdi
İyi peki.
yok.
İyi gelmiyorum tamam.
Sana doğru gelir ama o Jarvan.
Ee, Ryze geliyor bota beyler.
Nasıl bir hasar ya?
Tamam Jarvan mid.
Aphelios yok.
Şurada wardlar var mı?
Var.
Orada benim şeyim var ama. Bu var.
Bunu tutturun o zaman.
Al.
Ha, anladı ama benim geldiğimi. Neyse.
Jarvan mı bende acaba ya? Çok agresifleşmeye başladı bu. Dalamıyorum da.
Beyler sizi Jarvan'a çekmeye
Ryze geliyor.
Tamam attım altına.
çalışıyorum.
Ryze geliyor bot lane'e. Söyleyeyim bak.
Kanka gel.
Ba T P'in var mı?
Siktir be.
Ra geldi Jarvan.
Ölüyorum ben.
Oha kanka.
Tamam yaşadım.
Çık çık.
Ha. Jarvan tam bana ulti atıyordu ha.
Oynama oynama, sal, sal burayı. Abi bende niye F P S drop oluyor amına koyayım?
Oğlum gece kulübündeyim. Çok eğleniyorum lan.
<laughs>
Berkay adam burada. Berkay sana çekiyorum adamı.
Kanka hiçbir şey yapamam, bana çekme. Jarvan da geldi.
Allah de mal mal hortum atıp duruyor am.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanka ya çekmeseydin keşke adam.
Ya aman koyayım ne bileyim ya dalamayacağım. Seni haritada gördüm direkt. Sikeceğim. Jarvan iki kere flash'ımı aldı. Bir kere öldürdü falan. Amına koyacağım. Evet. Müthiş. Üç kere geldi.
Moral bozmak yok arkadaşlar.
De bota gelmeyeceğim ben bir daha bu arada.
Gelme gelme sen.
Bir gel.
Kanka gelme. Zaten biz botu böyle freezelemiş durumdayız.
Şöyle tapa gidelim. Ama Drake var ha. İşte o Drake gitti arkadaşlar, haberiniz olsun.
<clears throat>
Bir şey olur mu? Zaten bir Drake öndeyiz.
Tamam.
Şu Ryze'a lane verdim orospu çocuğu yüzünden.
Kanka Drake zaten saldıracaklar. Biz de Drake'i salıyoruz. O arada base atalım.
Lane'e gidip direkt Ryze'ı öldürmezsem adam değilim. Direkt gireceğim. Ejder gibi. Orospu evlat Jarvan.
Şu an ejder almıyorlarsa zaten geri zekalılar diyeceğim, aldım.
Orospu çocuğu gibi oynuyor. Amına kodumun karısı. Erkek ol biraz amına koyayım.
Berkay çekeyim mi ben bu adamı kendime?
Kanka ben sessiz bir kulağı
<laughs>
Totem attı. Totem oynayacak.
Beyler bot S S, bot S S, bot S S, Efe, bot S S.
Gel keselim Berkay, gel keselim.
Beyler.
Tamam kaçarım. Ben top lane'e çıkıyorum.
Berkay.
<clears throat> Dive'layacağım, arkadan geliyorum.
Atamadım amına.
Allah'ım.
<laughs> Vallahi
İttir. Lane'i ittir bak.
Duvara çarptım var ya.
o.
Sola dönemedi çarp.
Bak. Berkay gel benimle, buradan gireceğiz adama. İttir ittir lane'i. Direkt. Direkt ulti vuracağım. Umurumda değil.
Gir gir.
Batuhan ben şu an vururum bu arada haberin olsun.
Ryze geliyor tapa, çabuk.
Okey. Kanka ben zaten yakaladım, affetmiyorum da.
O internetim gitti amına.
Çık çık ya. Aa.
Ananı sikeyim senin ben ama tamam mı?
Ryze Jarvan gelecek, yardım etmeniz lazım çocuğa.
Siktirin gidin amına koyayım.
Tamam dön.
Aa İbne can biçeni bitirmiş Batu. O da sıkıntı yani.
Tamam.
Sikebiliriz.
Yok oğlum. Sürekli tek kalıyorum amına koyayım ya.
Aa yedi onu. Bayağı hasar vurmuştur.
Kaçtım lan ben.
Abi sikeceğim mouse gibi ya.
sıfır üç oldum beyler.
Ya düşme oğlum ya.
Oğlum stun yedim lan. Neden?
Mordemi de geliyor.
Ne stun atıyor ki sana amına koyayım da böyle.
Ee, biraz hasar çıkartırsanız dalacağım beyler.
Kule altına girdim, kimse yok amına koyayım.
Kanka daha ne amına.
Direkt ultimi atayım.
E bas Batuhan.
Kanka. Aha e yoktu bak.
Kanka bu ne?
E yoktu.
Geçmiş olsun.
Can da sikti belamızı ama.
Neyse hadi hadi. Bu maçı birazcık şey yapalım. Ciddi oynayalım da.
Sakin oynayalım, alabiliriz ya.
Son biraz daha gel.
Ben öldüm ama. Ölmedim.
Yani hatalarını kovalarız illaki alırız ya, sıkıntı yok.
Ben ölmüş olabilirim.
Ölmez.
Abi salın artık ya.
Ya ben bir hafta geri kaldım.
Ben agresif oynayacağım. Zaten geri düşmüşüm. Jarvan'ı falan dert edemem. Yeter ama. Ryze'ı kesme oynayacağım.
Ward'unu at öyle oynar.
Kanka adam dörde sıfırmış ama.
Kanka wardsuz durmuyorum zaten.
Fırat <laughs> adam dörde sıfır.
Ya bota geldim, iki bok yapamadan geri döndük.
Evet.
Orada ben düştüm amına koyayım.
Kanka ne yapıyorsun Batuhan?
<laughs>
Solo vadi.
Salak ya.
Arada olur öyle.
Solo'nun anasını siktiler ya.
Ben yardım alamadım için.
Anasını siktim biz salağa. İlk başta vurmuyorsun sonra vuruyorsun. Ne yapayım?
Salak menzili yetmedi bak.
Bağ sana geliyorum.
Bu adam beni gene kesecek ya.
Gel, ananı arkamda Jarvan varmış. Ya Ryze gelecek bana ya.
Bu adam tabii ki de beni kesecek amına koyayım.
Ya Ryze.
Kanka Jarvan sürekli solo tarafında ya.
Kanka Jarvan beni bırakmıyor kanka.
Sürekli.
Peşime yapıştı herif ya.
<laughs>
Üç kere şu anasını bellediğimin çocuğu yüzünden öldüm.
Bu ne oğlum?
Üç ya. Üç üç.
Bu da bir şeyler atıyor.
Alacaktım Fizz'i var ya.
Ya ben bot side gelebilirim.
Jarvan alıyor oyunu şu an.
Kanka feedliyorsunuz amına koyayım.
Evet kanka çok haklısın.
Nasılsınız beyler?
Diyeceğim sen.
on üç level'a kadar dayanın ya.
Adam on bir level, on bir.
Kanka late'e götürmeye çalışalım işte ya. Çok zor bir şey değil.
Ya late'e giderse belki de işte.
LoL mü oynuyorsunuz?
Yani
Hı hı.
Evet, turnuvadayız.
turnuvadayız, son el. Finalde yeniliyoruz.
Az siktir. Final.
Evet.
Ha.
Finale çıktık da.
Ha bugün
Bakalım.
Yayındayım Deniz, yayını aç.
cumartesiydi değil mi?
Deniz yayını aç Deniz.
Ha siktir, yayın var mı şu an?
Bu ne kanka baksana, bu garip garip bir şeyler atıyor amına koyayım Fırat.
Attım link. Twitch'e link at. Discord'da attım link. Kanka bana tek atıyor ama.
Diken atıyor, pöçek atıyor amına.
Adam ittirdi bana, haberin olsun da.
<laughs>
Ben öldüm gene ya.
Bak kulen yok. Önde oynuyorsun, öldüm gene diyorsun.
Ben izliyorum sizi, sizi kapatacağım.
Anlamıyorum bu oyunları.
Kaç.
Slow yiyorum oğlum içinde durdukça. Kaçamıyorum ki hiçbir yere.
Jarvan midde yine. Orospu evladı. Duyuyorsan senin doğmamış çocuğunu sikeyim ben orospu çocuğu.
O bana bu kadar mı vurdu? Ben tava basmış bir şeylere bakıyordum.
Dive yiyeceğim ben buradan.
Ha böyle böyle kuleye alacaklar kanka.
Kaç kaç ya kaç.
Kanka o kadar belli ki yani.
Fırat Fırat.
Sana biçini bitir.
Ee, dakika on altı. on dakika dayanırsak
Geldim Berkay.
Yoksa da şu Drake'i sen alabileceğimize inanıyor musun?
İnanıyorum.
bir direkt daha.
Ama şu an inanmıyorum artık.
Bak.
Bu ne oğlum, ne yapıyor lan o adam size?
Adama dört tane stun attım ha.
Q atacak, dön sen. Tamam tutturamadım.
Amına koyayım.
Vurun şunu ananızı s-
Lan Ryze geliyor, Ryze geliyor. Kaçın oradan.
Keser ha ikimiz de hala.
Ryze geliyor. Ryze geliyor, Ryze geliyor.
Attım ultiyi.
Kanka ben yedi yüz gold'umu aldım yani. Benim için önemli olan şey bu.
Allah şükür. Şuna bak.
Ben de asistimi aldım.
Jarvan kere senin
Adam tank değil ölmüyor.
Jarvan kere senin ananı bacını sikeyim ben.
Kanka adam on iki level.
Bot lane gitti. Jarvan kere ananı babanı götünü sikeyim senin ben. Senin yedi ceddini sikeyim ben.
Ee, bilmiyorum, benim aklıma bir şey gelmiyor. Ne yapılması gerekiyor şu an?
Ben sadece farmlıyorum.
Bana Ryze'a gelsen.
Yok ölmeden kaçtı. Adamları eksik yakalayabilirsek yakalayacağız.
Ryze burada.
Güçlenip düzgün fight atmamız.
Ona geleceğim de buradan bir yerden Jarvan çıkacak diye çok yaklaşamıyorum açıkçası.
Yok yok gelme.
Ha, al işte ya. Gromp gibi ananı sikeyim.
Beyler.
Gelmeye çalışıyorum. Tamam burada belki kısa. Baha üstten gelirsen.
Sal sal orayı.
Yok.
<coughs> Geldi.
Tamam Morde burada.
Evet. Tutacağım ben bunu. Batuhan E ver.
Air Tuz kardeşim.
Saldırın beyler.
Teşekkür ederim takip için.
Kimi aldı?
Beni aldı.
Tıs.
Efe'ye yardım beyler.
Ignite bıraktım ona bir tek. Başka bir şey yapamadım.
Adam satıyor beyler.
Güzel.
Evet gerçekten.
Lan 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 lan.
Ölmeyin. Çık.
Ben aklın sonu almam lazım ya.
Oraya bir totem.
Yok
Belli yani.
Puh tükür.
yok orada sıkıntı yok.
Totemim yok, totemim yok.
B B D'yi de bitirmiş ya.
Aklın sonu.
Mide dalabilir miyiz ki ya?
Kanka bende bin dört yüz para var.
beş yüz beyler.
Beş değilsiniz kanka. Nasıl beşsin?
Öldü oğlum Efe.
Gerçi bir şey ifade etmiyorum. Sıfır.
Dalarsanız dalarım. Baha.
Dalarım ben ya.
At at ultini at.
Bastım, bekle geliyorum, range'im yok.
Al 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 al.
Oo girmeyin.
Ananı sikeyim.
Baha sakın kesin.
Oh.
Baha girin abi. Baha dal.
Amlarına koydum oğlum. Dalın lan. Ya koyamamışım.
Abi multiye attım öldü.
Adam paramparça etti beni.
Kanka.
Ya beyler o adam zaten dörde sıfırdı ya.
Evet.
Üf.
Dünyanın en salak hero'su ama.
F F ver F F.
Kim verdi bunu? Niye verdin lan?
Ya şu an bu ciddiyetle bitirirler şu an. Bayağı oynuyorlar şu an.
Bazen tecavüz yersin ya. Hani bir umutlu yaşamak.
<laughs>
Şu an dalmamız lazım. Toplandınız mı?
Engage, flash mı?
Ben yokum.
Flash mı?
Farmları temizledim. Yok kanka, Aphelios beni tekliyor ya adam.
Ya Can Surver geç laflara. Buna S S alıp şey yapalım mı? Atalım mı?
Satıyorlar ha.
Kanka neye
Pek
At
satıyorlar ama?
sattıkları söylenemez ya.
kanka.
Kanka <laughs> bu ne lan? Boyun bitmiş Aphelios'a bak.
Oğlum sen manyak mısın? Sana ne diyoruz sabahtan beri?
Şuna bak. Orası bir çocuğu bana atlayıp duruyor.
Çok iyi. Jardan abla mı?
Neyse iki, iki, üçte iki amına. Bir şey veriyor mu lan ödül müdül?
Veriyor tabii oğlum, ikinci olduk anasını satayım.
S S
Ama olay ödülde değil ya.
Helal lan Surver geç.
<laughs> Morgana B J K'li birisi kaybetti. <laughs>
B B Berkay sonunda Ez falan yazdı adam ya.
Oğlum.
Onu alabilir misin acaba?
Kanka diğer adamlar ne yaptım da.
Yo direkt buradan reportlayalım ya. Buradan reportlayalım ya.
Buraya kadar geldiğin için kazandığın ödüller. Ney?
Birinci olacaktık.
Zafer puanı verdi.
Piç kuruları.
Ya bu ne abi?
Son maçı yenemedik ya.
Şöyle verdi. Bu kadar mı?
Evet, küre verdi. Evet, başka bir şey vermedi.
Ne verdi oğlum bu şimdi abi?
Hiçbir şey vermiyor.
Oha küre çok.
Bir daha katılabiliyor muyuz beyler?
Bu ne amına koyayım?